İyi akşamlar arkadaşlar.
Hayır.
İyi akşamlar hocam, hoş geldiniz.
İyi akşamlar abi.
Hoş geldiniz hocam.
Köylü milletin efendisi. Ahmet,
Tesisat şiiri yazdık. İçimizde tesisat sevgisi verdim. Ben okuyayım hocam isterseniz ondan sonra.
Hocam Hayrettin okusun hocam. Hocam Hayrettin okusun yüksek sesli hocam.
Arkadaşımız okusun hocam. Bizim 4 senemiz.
Dur bir dakika.
İçimizde bir tesisat aşkını, tesisat sevgisini anlatıyor bu şiir. Boru tanıştırdı birbirimizi, ketenle bağladık yüreklerimizi. Kumpas ölçemez sevgimizi, mikrometre bilmez değerini, biz hijyeni. Hiç durmuyor su sayacının ibresi, sanki içimizde kaçak varmış gibi. Gelinliğimizin malzemesi galvanizli, yüzüğümüz ise aktif karbon kristali. Ya hesabı uymazsa yükleme birimi. Eşanjör ısıtır ikimizi, alev borulu kazan bile yanmaz bizim gibi. En yüksek değerdedir ısıl verimi. Eğer içimizdeki enerji bir gün biterse devreye girecek bypass sistemi. Hayatımız psikometrik diyagram gibi. Kalbimiz sevgimizin menfezi. Çok iyi üflüyor nemlendirme ünitesi. Ama artıyor aramızdaki ısı gizli gizli. En sonunda bitecek bu klima santralı. Evaporatör çeker nefretimizi, kondanser atar sevgimizi. Durduramıyor bizi genleşme valfi. Eğer aramız bir gün buzlanır ise gene devreye girer defrost sistemi. Herkes yazıyor mezuniyet tezi. Öğretmenlik ataması da çıkmıyor ki. Vermiyorlar bize imza yetkisi. Diploma işte bunun tek tesellisi. Ayrılık üzüyor bizleri. 3 çeyrek bir parmak 1/2. Kim getirecek bu güzel günleri? Vereyim hocam size.
Hocam hoş geldiniz. Biraz geç oldu ama.
Geç oldu ama temiz oldu.
<laughs> Geç olsun güç olmasın hocam.
Neşe telefon etmeseydi gelmiyordu.
Yani biz telefon etsek gelmeyecek miydiniz hocam? Şimdi hocam biz telefon etsek gelmeyecek miydiniz?
En son Neşe telefon etti.
Hocam ben telefon ettim.
Neşe'yi kıramamış hoca yani.
Tabii sınıfın bir tane kızı nasıl kıracağız?
Hocam
Hocam öyle diyorsunuz da sınıfta bir tane Andırın'ı da ben varım ama hocam. Yani biz onu hiç demiyoruz.
Andırın.
Ama bir de bak şeyin hemşerisi ha. Yaşar'ın, Mustafa Yaşar'ın Andırın'ın.
Adıyaman değil mi? Ya.
Ahmet. Andırın Maraş'ın değil mi? Nerenin?
Maraş'ın hocam. Hocam orası ayrı bir cumhuriyet hocam. Türkiye'ye bağlı değil.
Galan diyor mu sen de?
He?
Galan diyor mu?
Diyorum hocam.
Ama bu kalan demiyor hocam.
Diyor diyor.
Diyor mu da?
Hala diyor.
Ahmet de diyor mu?
Ahmet duymasın da Mustafa hala diyor.
Hocam beni ev arkadaşlarıma sorun, onlar size neler kullandıklarımı söylesinler.
Kalan, kalan diyor mu kalan?
Şey diyor hocam, kit diyor.
Tavşandır hocam.
Tavşan der.
Tamam onlar tamam da en çoğu şehir kalan.
Eşki der. Ekşi diyemez, eşki der.
Yıllığa yazmışlar onları.
Bir de hocam biber yemez.
Hazırlıyorlar mı?
O zaman Maraşlı olup da biber yemez. O Maraşlı değil ya.
Domatesin kabuklarını
Hocam ben Maraşlı değilim ki, Andırınlıyım ben hocam. Karıştırmayın.